2015 Nobel Kimya Ödülü'nü alan Profesör Doktor Hacı etmiş olduğumuz bu akşam günlüğüne teşvikleriniz sebebiyle sizlere kalbim sünnet yok. Bu vesileyle Mardin Savuk ilçesi, Savuk Ortaokulu ve Artuklu Kulu ilçesi, Artur Anadolu Lisesi'ne adının verilmesi kararlaştırılmıştır. Savur Ortaokulu Profesör Doktor Ali Saydar Ortaokulu ve Artuklu Anadolu Lisesi ise Profesör Doktor Aziz Sancar Anadolu Lisesi olarak değiştirilmiş. Mardin'de yapımı tamamlanan Bilim Sanat Merkezi'ne de Profesör Doktor Aziz Sancar Bilim ve Sanat Merkezi adı verilecek. Ayrıca Mardin'de Aziz Sancar Bilim Olimpiyatları, Aziz Sancar ve bilim konulu kompozisyon yarışması ve Aziz Sancar konulu resim yarışması temel eğitim ve orta öğretim öğrencileri arasında düzenlenen etkinliklerle anılacaktır. İsminin verildiği ödül törenine Mardin'in tanınmış şahsiyetlerinin yanı sıra bakanlarımız davet edildi. Bu arada Gençlik ve Spor Bakanlığı kredi yurtlar kurumuna bağlı Mardin Midyat Yüksek Öğrenim Öğrenci Yurduna da Profesör Doktor Aziz Sanca ismi verilmiştir. <laughs> ben bu vesileyle tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Ve ailece kendilerine mutluluklar dilerken bundan sonra da yine başarılarının artarak devamını Allah'tan temenni ediyorum. Afiyet olsun.